Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Veya kahve Yemen'den gelir derler. Kahve bizim hayatımızda 700-800 senedir vardır ve devam etmektedir. Dünya insanlarının %75'i kahve içerek, %25'i çay içerek ömürlerini geçiriyorlar. Fakat kahveye geldiğimiz zaman kahvenin buluşu bir çoban ve keçilerle olmuştur. Çünkü çoban bakmış ki keçiler belirli bir noktaya geldiği zaman, bir şeyler yediği zaman havaya sıçrıyorlar ve neşeleniyorlar. Oradan kahveyi bulmuş, getirmiş. Ondan sonra ve Yemen'den, o dönemde de Yemen bize bağlı olduğu için biz o kahveyle birlikte başlamışız kahveyi pişirmeye ve dünyada da şükürler olsun ki Türk kahvesi dünyanın her yerinde bilinmektedir. Kahvenin içerisinde kafein olduğu için bizim sinirlerimize az olduğu zaman bir veya maksimum iki olduğu zaman faydalı, daha fazla içildiğinde zararı vardır. Neden 1 ve 2'de faydalıdır? Çünkü bizi uyarıyor, zaman zaman uyarıyor, cismimizi uyarıyor. Fazla içtiğimiz zaman sinirlerimiz adeta kendini onu beklemekte oluyor, bir alışkanlık haline getirmiş oluyoruz. Bunu eğlenceden veyahut da mutluluktan çıkarıyoruz, ihtiyaç haline sokmuş oluyoruz. Demek ki kahve bizim dostumuz ve biz şu an çay içilen yerlerde de gidip baktığımız zaman biz onlara kahvehane diyoruz. Peki biz kahve içmiyoruz oralarda ama kahvehane diyoruz. Neden? Çünkü ilk bulunan çaydan 700-800 sene önce bulunan kahvedir. Kahvenin bize çok önemi vardır. Tabii ki biz daha sonralar dünyaya kahve yayılmış ve yaklaşık çok çok çeşitli yağlı, az yağlı, acımtırak ve çeşitli tatlar olan kahve türleri vardır. Yaklaşık 30'a yakın çeşit kahve türü vardır. Biz onların bir kısmını alıyoruz, bir kısmını biz beğeniyoruz. Başka ülkeler başkalarını beğeniyorlar. Kahve güzel bir içecektir ama az olmak kaydıyla. Az olduğu zaman bize neşe veriyor. Bir de tabii ki kahvenin pişirmesi, yapılması ayrı ayrı özellikler istiyor. Biz o özelliklere de dikkat edersek Kahvenin çeşitine, biz hangi tip kahveden hoşlanıyorsak, hangi çeşitten hoşlanıyorsak ve mesela Araplar kahve içerken içerisine kakule ilave ederler. Bambaşka bir tadı vardır. Veyahut da mırra diye bir kahveleri vardır. 48 saat bu kül içerisinde, ateşin külünün içerisinde pişirilmektedir. Güzeldir. Özenle yapılırsa, özenle servis edilirse, güzel servis edilirse dünyanın en güzel içileceklerinden birisidir. Ben size her gününüz kahveyle beraber olsun ve hatırınız da kahveyle beraber bol olsun. Size güzellikler ve iyi günler dilerim. Sağ olun.